Oyunla karşınızdayım. Bu oyunda Rise of Kingdoms ne işte onu oynuyor. Şimdi yani daha daha yeni başladım. Şimdi ya tabletimden oynamıştım da ilk hangi medeniyeti seçsem? Japonya çok iyi. Kıta saldırısı artı üç, keşifçi, intikal hızı artı otuz ve kaynak toplamasını beş arttırır. Ama Osmanlı
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Osmanlı'da okçuluğu oynamam lazım. Okçuluğu oynayamam. Asker daha önemli.
Im Teutoburger Wald endet deine Geschichte.
Almanya süvari oynuyor.
Iam in manibus meis est tab.
Piyade bak. Roman, Roma. Atla. Neden Roma'yı seçtim? Çünkü e, Roma'dayken şey oluyor. Piyade saldırısını arttırıyor. Benim köy daha bu. Geç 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 geç.
Welcome our people now, knowing the our people can't survive without we need to build a farm first to ensure the food supply in the city.
Bu sefer zamanı unutmadım ama oyun internetli olduğu için ve reklam olmadığı için ve internet açık.
Collecting food here.
Ya ben biliyorum ha.
Reliable food supply is the guarantee of citizens' Brilliant governor.
Yapma. Şimdi bir tane bunların köyüne saldırı var.
Let's go out of the city and take a look.
Dedim.
This village looks fun.
Bundan sonra asker yapacağız. Bir de kalemizin duvarlarını yükselteceğiz. Geliştireceğiz. O yani geç.
It's a shame, but we cannot.
Sıkıcı.
It's dangerous here. Let's return to the city.
Geri
The barbarians may come back at any time.
Bak. Dediğim oldu.
We urgently need to train our own troops.
Dediğim oldu dedim. Ben dedim. De demiştim.
Well done. Next, we need to upgrade the wall to reinforce the city defenses.
Şimdi de bunu geliştireceğim. Dedim ama.
Now we, a tavern will allow us to recruit talented people.
Olanları biliyorum. Bir beni serbest bırakırsa çok sevineceğim. Serbest bırakırsa video düzgünce başlayabileceğim ama serbest bırakma.
Open this golden chest and see who we
Bu bana nasıl geldi? Doğru en başta geliyor.
Hostis etiam receptor est.
Ben bu komutanı kullanacağım. En güçlü komutan da yani en güçlü komutanı bu yapacağım. Şimdi saldıracağım da.
tap here to search for barbarians.
Ya yanımda tıklayamıyorum ama.
Punishment must be delivered.
Ee, bak en başta bir ta bin tane en başta bin tane askerimiz var. O askerleri de alabiliyoruz bin askerle. Ama illa yirmi asker daha yaptı. İleride bin asker yapmak çok kolay olacak. Bak görüyor musunuz? Yanında birisi geliyor. Şimdi ona yardım edeceğiz işte.
We can't go back. We must Fight to the death.
Ölüme savaşmalıyız dedi.
Select the new target to assist our ally.
Gerçekten yani yardım etmezsek ölecekler. Tabii oyun buna izin vermiyor. E, onların canını duyduruyor. Beklersek sonsuza kadar savaşacaklar. Şimdi biz alıyoruz. Ve bir tane ve bu da bize katılıyor. Bir tane daha komutan oluyor.
You just got lucky.
Çok sıkıcı.
Wait and see. We'll
I have to say, hey there, wanna play a game?
Tamam. Artık serbest bırakacak mısın?
Governor, you, the barbarian governor.
Ya hala serbest bırakmıyor.
Please follow the quest to build your city.
Bıktım ama ya. Bıktım ama cidden bıktım. Serbest kalmak istiyorum artık. O konudan önce şunu diye. Heh, biraz daha serbest. Kesici. Hızlıca yapmam lazım. E, tıklayamıyorum. Heh. Şu değil. Şimdi şey yapacaktık. Keşif. Keşif yapacaktık da. Şeydi. Öyle yapmama gerek yok. Oyun buglandı galiba. Ben bu kadar alanı nasıl biliyorum? Kendim keşfetmem lazım benim bu kadar alanı. Ne? Cidden biliyor. Nasıl oluyor bu? Böyle olmaması lazım bunu. Neyse bir şey demiyorum. Yine iyiyim. Galiba serbest kaldım. Şimdi iş kolaylaştı. Şimdi iş bende. Bu ne? Tüm, tüm keşifleri yaptım şu an. Oyun bug'da mı kaldı bilmiyorum da tüm keşifleri yaptım. İşime geldi. Çok işime geldi. Tabii. Şimdi beş dakikalık benim bunu yükseltmem lazım. Bak bir de iki dakika şunları toplayayım. Boşu boşuna ağaç yer kaplamasın. Bir de benim bu oyunda arkadaşım var üç milyon güçte. Sağ, sağ üst yok sol üstte bakarsanız gör, göreceksiniz orada güç yeri var. Bakın şimdi arttı.
Oynamayalı bayağı bir oldu. Şimdi bunu bir daha geliştireceğim. üç B değil.
The upgrade would normally take five minutes.
Geç. Boş.
Good job.
Sabun yere düşerse sabun mu kirli olur yoksa yer mi temiz olur?
As you can see, speed up items can help us increase our power faster.
Boş düşünceler. Evet. Ha, bu da şey oldu. Evet. Birazdan da şahane bir şey yap. Birliğe ne zaman saldırsam çok merak ediyorum ama bayağı bir bay bayın diyeceğim. Savaşla çok ilgim olacak. Şu tayla bir tane daha tayla birlik merkezi. Sonra bir dakika seviye duvar. otuz dakikalığı kullanamam. otuz dakika benim için çok önemli. Şimdi komutan. Bir de burada ben sizce ne yapacağım? Burada kendi birliğimi kuracağım.
Shoot arrow, hit arrow.
Şu mu? Bu daha iyi.
Iam in manibus meis est
Tak. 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 Şunu hemen koyalım.
Ev- you can, besides, you can always use item to reset commander's talent tree.
Ya anlatma anlatma. Üç tane olduğu için üçünü de koyuyorum. Neden çıktı? Şimdi bir de bu. İyi. Çok fena. Bir dakika. Saldırı, işgal, liderlik. Saldırı. Koyabildiğim yok.
Each once you can also upgrade commander skills by exchanging universal sculptures for the sculptures of any of your commanders.
O zaman çık. Şu an yüzer yüzer üretiyor. Bunu yükselteceğim. Bir de kestici yükselteceğim. Bir dakika. Buna da bir dakika. Sonra bunları yükseltmem benim için çok önemliydi ve yükselttim. Şimdi ne yapmam lazım? Bay bay öldürmem lazım. Başka ne yapabilirim? İlk. Bakalım ne kadar hızlı alacağım.
Hostis etiam victoria non ex scuto, sed ex gladio.
Hadi bakalım ne kadar hızlı alıyorum. İlkten bir tane şey mi gitti? Uuu canıma bakın. Baksanıza şuna. Ne gitti? Bakın. Diğerine karşılıkla yavaş gidiyor. Bunlar ne? Oyuna yeni şeyler eklendi dedim. Eklenmiş.
Ne? Tarih, tarih avı. Tarih avı ne? E. Ya sekiz bir. Olimpiyat, ben bunu biliyorum. Olimpiyatları biliyorum. Çok güzel oldu. Bu olimpiyatlar çok güzel ama seviyem yetmiyor. Bu ne? Ha. Ne? dört seviyeyi aldım. dört seviye, iki seviyeyi aldım. Cömertlik eli. Bu da tamamlanıyor. Şimdi kendi birliğimi kurmam için ne lazım?
Even the greatest people need the support of allies, and this is why we need to find an alliance to join.
Şuradan ne, ne olsun? Kırmızı, yılan, sonra arkadaki şekil şöyle mi olsun? Burada korku oyundaki işaret vardı. O nerede ya? Bu mu? Hangisinde ne işaret olduğunu bilmiyorum. Oyuncu topluluğu. Bu sistem. Aslan falan. Bir dakika, bunu da kırmızı yapar. Kırmızı olmuyor. Sarımız. Şöyle dur. Yeşil. Arkada yeşil. Bu da olabilir, bu da, ama bu daha güzel duruyor. Arka taraf şöyle. Onayla. Şimdi isim. Tamam. Birlik etiketi. Bir dakika. T H N N T H N N kullanılmış. T A N N. Yok, T A A N T A A N. Arkadaşlar süre doldu. Videoyu kapamadan önce yap, yapsam diye düşünüyorum da ben videoyu kapayım. Ee, video arkası oynayayım.